Ya kar var da. İki saattir bu adam vuramadı. Bana tek atıyor şimdi. İlginç. İş.
Gel gel. Ananı Batistuta çocuğu. Kaçamadım.
Ne yapıyorsun kardeş?
Oğlum burada.
Karı mısın ya sen?
Tamam, biraz risk almamız lazım yoksa Batuhan kazanıyor oyunu. Şimdi izleyin, riski izleyin.
Sami.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Başaramadık abi.
Boom. Hello man. <laughs> What are you doing? What's up?
YAKALADIM ONU, YAKALADIM ONU.
At flash'ını. Nope. Senin belanı.
Wow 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 wow.
Bu nasıl tip lan bu? Yılan gibi kafası var bu çocuğun. Şunun tipine bak ya.
Ne oldu?
Bu adam aşağı düşerek mi ölecek? <laughs> Marco.
Bu aptal oyundan hiç korkmam. Yani aptal bir oyun sonucu itibariyle ne kadar zor olabilir ki? Ananı s**tünden s**eyim oyun gibi. on kere bastım kodumun tuşuna, on kere bastım be! Çocuğu oyun! Uğraşmasak mı bunu? Ne oldu lan? Neyi yakaladın? Neyi yakaladın oğlum? Ya arkadaş ben sıçramadım mı? Tam zıt yönüne sıçramadım mı? Ben alt F dört çekerim şu an. Yani aptal bir oyun sonucu itibariyle ne kadar zor olabilir ki?
Ah ulan.
Suratını s**eyim sen.
Salak oraya ezdim.
Dur bekle.
Gel.
Tamam bekle.
Checkpoint koymuşuz oğlum oraya.
Geç, Geç.
Sen yürümüşsün ya buradan.
Ha.
Nereye gördün?
Kemal beni buradan al.
Ananı s**eyim Kemal, yardım et.
Ha? Yapayım mı ben de o malı?
Yeni challenge değil mi?
İki saniye kala atalım.
Peki hangar
Bas babacı bas.
Öldük abi. Vallahi öldük. Abi yapacağın iş.
Ben basmadım, ben atmadım, sen attın.